يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu sabi'u ve selasune min neşri sefahat. Bugün Neşru Sefahat kitabının otuz yedinci dersini okuyoruz. Ve ikraruhu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ikrarı, herhangi birini ikrar etmesi alel fiili, bir fiil üzerine. Yani huzurunda biri bir fiil yapmış veya biri bir fiil yapmış, onun huzurunda değil ama ona haber gelmiş. O da susmuş, onu mena etmemiş. Nebinin bu ikrarı kefiyelihi, onun fiili gibidir. Sanki kendisi bizzat o fiili yapmış. Niye? Çünkü Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem herhangi biri bir mekruh veya haram fiil üzerine ikrar etmezdi. İlla onu ondan men ederdi. Şerhe geçelim, neşru sefahata bakalım. Ve ikraruhu alel fiili kefiyelihi. Velev kâne zâlikel ahadu gayre mükellefin. Velev ki o ahad mükellef olmasa dahi Efendimizin bir çocuğu ikrar etmesi o fiili yapması gibidir. Niye mükellef olmasa da Efendimizin ikrarı onun fiili gibidir? O çocuktur, mükellef değil, sorumlu değil. Diyor li'ennehu li'ennehu o gayri mükellef. Lev kâne memnu'an minhu, eğer o yapmış olduğu fiilden memnu olmuş olsaydı, lemena'a veliyyehu, Allah'ın Resulü o çocuğu değil, onun velisi kimse onu men ederdi. Min temkinihi, o çocuğu, o çocuğa müsaade etmesine. Min fi'li, min kavli zalike, yani çocuğun onun söylemesine müsaade etmesine, ev fi'lihi, ya çocuğun onu yapmasına imkan vermesine men ederdi. Velisi men ederdi, bu çocuğa müsaade etme bu sözü söylesin veya bu çocuğa müsaade etme bu şeyi yapsın. Oldu. وَلَوْ كَانَ ذَٰلِكَ الْأَحَدُ كَافِرًا, velev ki o ahad kafir olsa dahi.
Allah'ın Resulü kafiri bile memnu bir fiil üzerine ne etmezdi? Memnu bir fiil üzerine ikrar etmezdi. Bir kafiri veya bir çocuğu e, ikrar ederse bir fiil veya bir kavl üzerine, o da onun yapmış gibi veya söylemiş gibi oluyordu. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Tekrar ediyorum. وَلَوْ كَانَ ذَٰلِكَ الْأَحَدُ غَيْرَ مُكَلَّفٍ لِأَنَّهُ لَوْ gayri mükellef olsa da ikrarı aynı öyledir. Evet. لِأَنَّهُ لَوْ كَانَ مَمْنُوعًا مِنْهُ لَمَنَعَ وَلِيَّهُ مِنْ تَمْكِينِهِ. O gayri mükellefin velisini men ederdi. Ne, neden men ederdi? Min temkini, o gayri velinin temkini, min kavli zalike ev fiilihi. O şeyin kavlundan, o şeyin, yani o kavlun, o sözün, o lefsin kavlundan, söylemesinden veya o mef'ulun fiilinden velisini men ederdi, diyor çocuğa müsaade etme. Velev kâne zâlike lehadu gayre mükellefin ev kafiren, öyle olsa daha iyi olur. Velev kâne zâlike lehadu gayre mükellefin ev kafiren. Velev ki ne olursa, kafir olsa dahi. Bu şekil daha iyi. Velev kâne zâlike lehadu gayre mükellefin لِأَنَّهُ لَوْ كَانَ مَمْنُوعًا مِنْهُ لَمَنَعَ sallallahu aleyhi ve sellem veliyehu min temkini min kavli zâlike ve fi'lihi ev gay ev kafiren, yani velev kâne zâlike lehadu gayre mükellefin ev kafiren, ev kafiren gayre mükellefin üzerine nedir? Matuftur. Ve zâlike, niye Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellemin birini bir kavlu veya bir fiili üzerine ikrar yaptığı zaman onun fiili gibidir? Ve zalike bu sabitun li'ennehu haberi mahzuf sabitundur li'ennehu ona müteallıktır. Li'ennehu şenhal la yecuzu mineşşari'i sallallahu aleyhi ve sellem, şareden caiz değildir. Ne caiz değildir? İkraru ahadin alel hata'i. Hiçbirini hata üzerine ikrarı caiz değildir.
Niye? Fe inne zâlike te'khirun lil beyani. Bu beyan, bir şer'i hükmünün beyanının tehiridir. Neden tehiridir? An vaktil haceti. Hacet vaktinden tehiridir. Hacet vakti nedir? Biri o fiili yapıyor. O kavli söylüyor. O an onun hükmünü beyan etmektir. Eğer Allah'ın Resulü ikrar etmişse onu tehir etmiş oluyor. E, tehir de caiz değil. Öyle ise hata değildir. Ve zâlike li'ennehu lâ yecuzu mineşşâri'i sallallahu aleyhi ve sellem ikraru ahadin alel hata'i fe inne zâlike te'khirun lil beyani an vaktil haceti. Ve zâlike lâ yecuzu, bu caiz değildir. Peki örneği ne gibi? Bir fiilin üzerine Efendimizin ikrarı ne gibi? Ke ikrarihi sallallahu aleyhi ve sellem Eba Bekir'i Sıddık radıyallahu anhu. Efendimizin Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'yu ikrar etmesi gibi. Neyin üzerine ikrar etmiş? Ala kavlihi, kavli üzerine ikrar etmiş. Neyle ikrar etmiş? Bi'ata'i selebil katili li katilihi. Katil, öldürülen kişinin selebi katiline vermeyle hükmetmiş. Yani Hazreti Ebu Bekir Sıddık sele, maktulun, katilin selebini katile vermiş. Efendimiz susmuş. Dememiş niye yapmış veya, veya niye yaptın dememiş. O zaman demek katilin selebi, seleb üzerindeki elbisesi, parası, silahı neyse. Bir de ve ikrarihi, Efendimizin ikrarı Halid ibnel Velid. Halid bin Velid'i ikrar etmesi gibi. Neyin üzerine ikrar etmiş? Ala ekli dabbi. Kertenkelenin yemesi üzerine. Bu büyük kertenkeleler var. Halid bin Velid yemiş. Efendimiz görmüş. Niye yiyorsun dememiş, mena etmemiş, susmuş. Bakın eklu dab üzerine Halid bin Velid'i radıyallahu anhumayı ne etmiş? İkrar etmiş. Ebu Bekir'i selebul i'ta'u selebil katili li katiliye vermesi üzerine Halid bin Velid eklu dab üzerine ikrar etmiş radıyallahu anhuma. Anlaşıldı. Demek ve zalike li'ennehu la yecuzu mineşşari'i sallallahu aleyhi ve sellem ikraru ahadin alel hata'i fe inne zalike te'khirun lil beyani an vaktil haceti ve zalike la yecuzu.
İkrarın misali ke ikrari sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ala kavlihi bi'ata ala kavlihi bi'ata'i selebil katili li katilihi. Yani Ebu Bekir Sıddık demiş, katilin selebini katile verin. Ebu Bekir Sıddık'ın bu kavlu üzerine Efendimiz ikrar etmiş. Sükût etmiş, mena etmemiş. Ve ikrari Halid ibn-el Velid ala ekli dabbi. Ebu Bekir Sıddık'ı kavli üzerine ikrar etmiş. Halid bin Velid'i fiili üzerine ikrar etmiş. Bu iki hadis de muttefakun aleyhadirler. Müslüm Buhari'de varlar. Naam. Lakin, buradaki naam bu gibi yerlerde lakin manasındadır. Lakin yüstesna minhu, bu ikrardan istisna edilir. İkraruhu, Efendimizin ikrarı ala kavlin, herhangi bir kavl üzerine ikrar etmesi. Ama o kavl ki ulime minhu sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'den bilinmiş ennehu munkirun lehu. Efendimiz o kavlun munkiri olduğu biliniyor. Müstemirrun ala inkarihi. Efendimiz onun inkarı üzerine müstemir, daim olduğu da biliniyor. Orada ikrar ediyor ve tereke inkarehu fil hal. Derhal da ne ediyor? Onun inkarını terk ediyor. İnkar etmiyor. Niye terk ediyor? Li ilmihi. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyor. Bi ennehu şenhal ulime minhu. Ondan bilinmiş zalike. Yani ondan o fiilin memnu olduğunu, munker olduğunu bilindiği için bir daha söylemiyor. Nasıl olsa sahabelerim bu benden taraf munker bir şey olduğunu biliyorlar. Söylemeye gerek görmemiş ve söylememiş. Ha, bu ikrar kabul edilmez. لِعِلْمِهِ بِأَنَّهُ عُلِمَ مِنْهُ zalike ve bi'ennehu, yani li'ilmihi bi'ennehu la yenfa'u fil hal. Hal hazır inkar etmesi de bir fayda teşkil etmez. O zaman fela esere lil ikrari hine izin. Durum böyle olunca Efendimizin ikrarına hiçbir eser yoktur. Fela esere lil ikrari hine izin. Efendimiz ikrar etmiş. Öyleyse bu caizdir. Hayır. Bu ikrarın hiçbir anlamı yoktur. Tekrar ediyorum. Naam, lakin yüstesna minhu, Efendimizin mutlak ikrarından istisna edilir. Ne istisna edilir? İkraruhu Efendimizin ikrarı ala kavlin bir kavl üzerine ulime bilinmiş minhu Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem. Ne bilinmiş Efendimiz'den? Ennehu Efendimiz munkirun lehu. O kavlun neyidir? Munkiridir. Mustemirrun ala inkarihi, inkari üzerine de daimdir. Ve tereke inkârehu fil hal. Hal hazır onun inkarını terk etmiş. Li ilmihi, bildiği için. Neyi bildiği için? Bi ennehu ulime minhu zalike. Efendimiz biliyor ki o fiilin inkarı, o fiil mun, Efendimiz yanında munker olduğunu biliniyor. Herkes onu biliyor. Bir daha biliyor ki ve bi ennehu la yenfa'u fil hal. Hal hazır inkar etmenin hiçbir faydası da yoktur. Onun için ne etmiyor? İnkar etmiyor. Ha böyle bir ikrar fela esere lil ikrari hineizin. Böyle durumlarda ikrarın hiçbir eseri, hiçbir tesiri yoktur. Bitti. Metne bakalım. Ve ma fu'ile fi vaktihi fi gayri meclisihi. O şey ki Efendimizin vaktinde olmuş ama zamanında olmuş ama onun meclisinde olmamış. Başka yerde olmuş. Yalnız ve alime bihi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onu öğrenmiş. Haber ona gelmiş. Ve sükut da etmiş. Bunun durumu nedir? Sükut etmiş ve etmemiş. Fe hukmu, bunun hukmu, hukmu ma fuile fi meclisi. Kendisinin meclisinde yapılanın hükmü ne ise onun hükmü de odur. Nasıl kendi meclisine bir şey yapılsaydı, ikrar etseydi, o ikrar onun fiili gibi ise, gıyabında bir şey yapılmış, ona haber gelmiş, o da sükut etmiş, ikrar etmiş, o ikrar da onun fiili gibidir. Ve ma fuile fi vaktihi fi gayri meclisihi ve alime bihi fe hukmuhu hukmu ma fuile fi meclisihi. Oldu mu olmadı? Metne bakalım, şerhe bakalım. Kavluhu ve ma ve ma fuile fi vaktihi fi gayri meclisihi ve alime bihi.
Bihi deki demir eyi şey'illezî fu'ile ve alime bihi ey bi şey'illezî fu'ile ev qile fi zamani hayatihi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tefsir ne fayda verdi? Alime bihi'deki demir eşşey'ellezî fu'ile ve qile fi zamani hayatihi, o şeye gittiğine işaret etti. Yani Efendimizin zamanında ama meclisin gayrisinde bir şey yapmış. O da onu bilmiş. Ne ve ma fu'ile fi vakti fi gayri meclisi ve alime bihi ey bi şey'illezî fu'ile ev qile fi zamani hayatihi ama ve fi gayri meclisihi. Bak, fi zamani hayatihi ve alime bihi nereye gidiyor? Ey bi şey'illezî fu'ile ve qile fi zamani hayatihi fi gayri meclisi. Onun hayatının döneminde yapılmış ama onun meclisinde yapılmamış. Bihaysu la yuşahiduhu. Yani öyle onun meclisin gayrisinde yapılmış ki o ne etmemiş? O şeyi müşahede etmemiş. Velakin alime bihi. Onu ne etmiş? Bilmiş. Velem yunkirhu, inkar etmemiş. Ma temekkunihi min inkarihi, inkar, im, im, inkar imkanı olduğu halde. Öyle değil mi? Onun hükmü nedir? Fe hükmü hükmü ma fuile fi meclisihi. Tekrar ediyorum. Ve ma fuile fi vaktihi fi gayri meclisihi ve alime bihi. Ha dur. Bu bir şeyi o yok. Ne demek ve ma? Ey ve şey'ullezî. Anlıyorsunuz değil mi? May mevsule şeyden ibarettir. Ona işaret etti. Demin hani ey ve bir şey orada bayız zannettim. İşaret etti ki bihi şeye gidiyor, maya gidiyor, öyle değil. Ey ve şey'ullezî, orada bir vav eksiktir. Ey ve şey'ullezî fu'ile ev qile fi zamani hayati sallallahu aleyhi ve sellem fi gayri meclisihi bihaysu la yuşahiduhu. Tefsir fayda verdi ki ve ma ve ma fu'iledeki ma mevsuledir, şeyden ibarettir.
Ve ma ey şey'ullezî fu'ile ve qile fi zamani hayati sallallahu aleyhi ve sellem fi gayri meclisihi bihaysu la yuşahiduhu velakin alime bihi ve lem yunkirhu ma'a temekkunihi min inkarihi. Oldu mu olmadı?
Evet.
Bitti.
Sen bunu örnek sahabelerin Resulullah bir seriye gönderip sah sahil kenarından geçerken balina yemeleri olur mu senin? Resulullah sonradan şey.
Onu geldiler söylediler.
Evet.
Kendileri gelmişler, söylemişler. Bir de o balina mı değil mi kesin değil. Çok büyük bir hayvanmış.
Evet.
Yani bir kaburgasını dikiyorlardı, adam deveye biniyordu, altından geçiyordu.
Evet.
Bunun örnekleri çoktur. Şu an aklıma gelmiyor.
Evet.
فَحُكْمُهُ حُكْمُ مَا فُعِلَ فِي مَجْلِسِهِ. Ey فَحُكْمُهُ hukmu ma fu'ile ev qile fi meclisihi. Bunun hükmü o şeyin hükmü gibidir. Resulullah'ın meclisinde yapılmış veya denilmiş. Ve alime bihi, Resulullah da onu bilmiş. Ve lem yunkirhu, inkar etmemiş. Bunun hükmü onun hükmü gibidir. Ne konuda onun hükmü gibidir? Fi delaletihi ala cevazil fiili lil faili ve gayrihi. O yapılan fiil hem faal yapana hem gayrisine caiz olduğuna delalet etme konusunda Allah'ın Resulü'nün huzurunda yapılmış ve söylenmiş kavl gibi. Bir de ve ala hakkiyetil mef'uli evil makuli. Orada yapılan fiilin veya söylenilen kavlun hak oluşu üzerine delalet etme konusunda onun meclisinde yapılmış ve söylenilmiş kavl gibidir. Mesela örnek bak getirdi. Hani örneği dedik ya, bak örneği kendisi getirdi. Ke ilmihi bi halifi Ebi Bekir'in, ke hilfi bi Ebi, ke ilmi bi halifi Ebi Bekir'in radıyallahu anhu. Efendimiz Ebu Bekir Sıddık'ın yeminini öğrenmiş. Ne diye yemin etmiş? Ennehu la ye'kulu ta'ame. Demiş ben taam yemem. Bu yemini ne zaman etmiş? Vakta gayzihi. Sınırlı iken yemin etmiş. Fi vakti gayzihi. Sümme ekele. Sonra ne etmiş? Yemiş. Yemin etti yemeyeceğim diye. Sonra ne etmiş? Yemiş. Ve hanise. Hanis oldu. Hanis olmak ne demek? Yani yeminini yerine getirmedi, bozdu.
Ne zaman yeminini bozdu? Hine i'tekade, ne zaman ki i'tikad etti ki ennel ekle hayrun min terki. Yemek yememekten daha iyidir. Yemek yememekten daha iyi olduğunu öğrenince ne etti? Yeminini bozdu ve yedi. Bu da Allah'ın Resulüne bu haber gitmiş. Allah'ın Resulü niye öyle yaptı demedi veya niye öyle yaptın demedi. Fe'ulme minhu, bundan bilin, öyle değil mi?
Nasıl?
Efendimiz bunun üzerine ikrar etmiş. Buradan ne anlaşıldı? Demek ki Ebu Bekir için de bu caizdir. Onun gayrisi için de caiz. Ne caiz? Biri bir şey üzerine yemin etti, sonra baktı ki o yemini yerine getirmemek getirmekten daha iyidir. Yemini bozup kefaretini vermek daha iyidir yeminini yerine getirmekten. Anlaşıldı değil mi? Ha, bu olaydan ne anlaşıldı? Bak kendisi söylüyor. فَعُلْمَ مِنْهُ اَنَّ الْيَمِينَ اِذَا كَانَتْ عَلَى emrin. Bir emir üzerine yemin olursa ve kânetil meslahatu fi nakdiha. Meslahat da o yeminin nakdinde olursa, yemini bozmakta olursa kâne zâlike olur o nakd evla. O nakd daha ne olur? O nakd daha iyi olur, daha evla olur. Tekrar ediyorum. Kavluhu fe hukmu hukmu ma fu'ile fi meclisihi. Ey fe hukmuhu hukmu ma fu'ile ev qile fi meclisihi ve alime bihi ve lem yunkirhu. Onun gibidir ne konuda? Fi delaletihi ala cevazil fi'li. Kime cevazı? Lil faili, mesela Ebu Bekir'e ve gayri gayrisine de. Bu konuda fi delaleti ala cevazil fi'li ve, ve ala, yani ve fi delaletihi ala hakiyetil mef'uli evil makuli. Oradaki mef'ul veya makul neyse hak oluşuna delalet etmek konusunda onun meclisine yapılan veya söylenilen gibidir. Örneği ne gibi? Ki ilmihi bi halifi Ebi Bekir'in radıyallahu anhu ennehu la yekulu ta'ame. La yekulu ta'ame fi vakti gayzi. Yani sınırlı olduğu halde taamı yemiyor. Mana öyle değil. Yemin etmiş fi vakti gayzihi. Gayz haletinde ne etmiş? Gayz haletinde yemin etmiş. Sümme ekele ve hanise. Sonra yedi, hanis oldu. Ne zaman? Hine i'tekade ennel ekle hayrun min terki. Ekil terkten daha hayırlı olduğunu öğrenince yemiş.
Bu haber Allah'ın Resulüne gitmiş. Allah'ın Resulü da ikrar etmiş, mene etmemiş. İnkar etmemiş. Fe'ulime minhu. Bu olaydan anlaşıldı ki ennel yemine ize kanet ala emrin ve kanetil meslahatu fi nakdiha, bir emirle ilgili yemin olursa, meslahat da yeminin bozmasında olursa kâne zâlike evla. Bu daha ne olur? Evla olur. Yani bir gün Hazreti Ebu Bekir Sıddık, meselesi uzun, misafirleri evine götürmüş. Abdurrahman oğluna bunlar yemeğini falan ver. O da Allah'ın Resulüne gitmiş. Onlar da misafirlerinin yemeğini verince misafirler demişler ev sahibi yoksa biz yemeyiz. Yemek orada kalmış. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gelinceye kadar. E, geç gelmiş, misafirler aç, gelmiş bakmış yemek orada. Kızmış oğluna falan kızmış, oğlu demiş ben vermişim onlar yememişler, seni beklemişler. Onlar da demişler evet biz yememişiz, biz bekle, seni bekledik. Yemin etmiş o sınırlıyla ben yemem. Onlar demişler sen yemesen biz de yemeyiz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu bakmış ki yemini bozup misafirlerinin günlüğünü almak, onları memnun etmek daha iyidir. Yeminini bozmuş, yemeğini yemiş. Bu konu kapandı. Dersimiz bu kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.